Hepinize günaydın arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle kahvaltıyla açtım size kanalımı. Şöyle kahvaltıya türlü yaptım arkadaşlar. Şu şekilde biz seviyoruz böyle kahvaltıyı da. Bunların hepsi köyden geldi tabii ki de. <laughs> Anacığımın gönderdikleri. Böyle kahvaltıda seviyoruz biz. Ben şöyle bamya kızartmasını çok seviyorum arkadaşlar kahvaltıda. Bamyaları bir ben yiyorum zaten. Şöyle çocuklar patates seviyor. Bu şekilde kızartmamı yaptım. Üzerine birazcık da kuru nane attım. Artık bunu kapatabilirim. Evet. Evet, kahvaltımı hazırlarken de bu şişeler ne diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar benim damacanada zeytinyağım vardı. Her seferinde bitince koyuyordum şişeye. Bu şekilde şişelere kattım koydum. Böyle kullanması daha pratik olacak. Şişeye aktarması daha pratik olacak. O yüzden çok şişe hani cam şişeye de aktarmıyorum. Genelde bu şekilde kullanıyorum. Bitiyor zaten. Böyle <clears throat> zeytinyağlarımı da koydum bu şekilde. Ben kahvaltıma geçeyim tekrardan. Çok oyalandım çünkü bizimkiler acıktık diyorlar. <laughs> Hemen kahvaltıya geçeyim ben.
Evet sevgili arkadaşlarım, ben şöyle dolma yaptım, koydum. Ben şimdi hastaneye varıp geleceğim. Babamın tahlil sonuçları vardı. Hala çıkmadı. Bize bir mesaj gelmedi. Onlara bakıp geleceğim. Ben bunu salçalı suyunda ayarlayacağım. İşte belki geç gelirsem diye söyleyeceğim bizimkileri pişire dursunlar ya da gelince pişirim eğer pişirmezlerse. Şu şekilde hazır olsun. Ben bunu koyayım. Yanına bir de tarhana çorbası yaparım inşallah. Şöyle kapağını kapatayım, dursun. Devamında görüşürüz videomun. Şöyle çok yoruldum, biraz oturayım. Dediğim gibi hastaneye geldim arkadaşlar. Otobüsle geldim. Bizim araba hala yapılmadı da. Yani kısa mesafelere gidip geliyoruz ama işte suyun içine yağ karışmış ve motor yer diye Allah korusun ondan korkuyoruz ama yapılmadı. Daha yapılacak inşallah bir gün. Ben hastaneye geldim, otobüsle geldim. Korka korka geldim. Tekrardan şöyle ellerimde peçete falan, tekrar yedek peçete aldım. Hiçbir yere dokunmadım. Oturmadan giderim demiştim ama vallahi yoruldum, çok yoruldum. Oturacağım şöyle. Şöyle azıcık açayım. Uçuğum da var ama çok açmak istemiyordum yüzümü. Azıcık oturayım, soluklanayım, ondan sonra tekrar gideceğim. Yani boşa gelmiş gibi oldum. Yaklaşık bir aydır sonucumuz var. Hala onu bekliyoruz ve hala çıkmamış sonucumuz, beklemedeymiş hala. Cildiye'ye geldim. Cildiye'den almıştık. Cildiye'nin evet, Cildiye'ye gelmiştik. O yönlendirmişti bizi. Biyopsi yapılmıştı işte. O biyopsinin sonucu bir aya çıkar demişlerdi. Mesaj gelecekti, onu bekliyorduk. İşte gelmedi hala. Acaba hani geldi de biz mi görmedik yoksa bastırıkta falan mı kaldı diye bir ya babamı arayacaklardı ya beni arayacaklardı. İki telefon numarası vermiştik zaten. O da çıkmamış hala. Bekleyecek, ara ara gelip kontrol edebilirsiniz ya da biz zaten çıkınca size mesaj atarız dediler. O yüzden bakalım, bekleyeceğiz. Keşke özele gitseymişiz. Yani bu kadar bekleyeceğimizi düşünmemiştik. Çünkü bizi nefroloji demişim. Diyaliz doktoru yönlendirmişti. Buraya devlet hastanesine Cildiye Polikliniğine gidin demişti. Yani o yönlendirmişti. Keşke özele gitseydik. Acaba biyopsi yapıp hani daha çabuk çıkar mıydı sonucu, onu da bilmiyoruz.
İşte bu virüsten dolayı da çok fazla yoğunluk da yok ama nedense çok geç çıkıyor sonuçlar. Neyse bakalım, geç olsun da güç olmasın işte. Şimdi babamı arayacağım ben de, baba hala çıkmamış. Yine sen mesajları kontrol et. İşte babam da bazen tam telefonu falan bilmiyor. Ablamın oraya gittiği zaman ablam bakıyor. İşte ablamın çocuklar falan bakın arada diyorum ben de, mesaj gelirse eğer dedem bilmeyebilir. Hani haberimiz olsun diye. Bana da gelmedi, babama da gelmemiş hala. Daha işleniyormuş hala işte. Çıkmamış yani sonuçlar. Şöyle ben biraz dinleneyim. Ondan sonra gideceğim inşallah. <laughs> Bayağıdır yürüyüş falan da yapmayınca, evde olunca şöyle dalağım falan şişti herhalde. Şöyle kasıklarım ağrı girdi biraz. Biraz oturacağım, dinleneceğim. Ondan sonra otobüse çıkacağım tekrardan. Şöyle hatta iki tane maske <laughs> taktım ben. Otobüs bayağı bir kalabalıktı. İlk 72'ye bindim. Yani binecektim. Bir kişi aldı. Bayağı kalabalıktı otobüs durağı, almadı gerisini. Sonra Express 12'ye bindim. 100. Yıl üzerinde indim. 100. Yıldaki hastanenin oradaki üst geçitte değil de bir öncekinde inmişim yanlışlıkla. İki durak mı? İki durak falan önce inmişim. Artık yürüyerek geldim oradan da. Sonuçlar çıksaydı keşke. Çıkmayınca yapacak bir şey yok artık. Bakalım, bekleyeceğiz. Hani özele gitsek daha çabuk olur mu? Orada da sonuç bekleme oluyor mu? Onu da bilmiyoruz ama onu bir öğreneceğim ben. Eğer ki çok geç çıkarsa bir özele gidelim olmazsa. Onu ben bir sorayım, soruşturayım. Hastaneye düştüm mü işin kül yani bu saatten sonra gerçekten. Zaten virüs bir taraftan. Neyse bakalım. Az sonra görüşürüz yine. Neyse gidelim artık. Bayağı dinlendim. Artık otobüs atayım kendimi. Şöyle elime peçete falan da aldım. Hiçbir yere dokunmadım. Hatta maskemi bile kapatsam olacak. Şu an burası tenha, kimse yok diye açtım maskemi de. Dudağım da bayağı uçukladı yani. Otobüsten indim ben arkadaşlar. Şimdi eve doğru gidiyorum. Şöyle gölgemi <laughs> önüme aldım. Gölgemi takip ediyorum. Otobüs giderken çok kalabalık değildi ama gelirken çok kalabalıktı gerçekten. Zaten her yeri peçeteyle tuttum yani tutmasan da düşeceksin.
Hop, bir karşıya geçeyim. Şöyle eve doğru yol aldım artık. Yorucu. İnsan gerçekten evden dışarıya çıkmaya çıkmaya hamlamış. Gerçekten yoruldum. Gittiğime göre işte sonuçlar çıksaydı bari. Neyse bakalım. Mesaj gelecekmiş artık sonuçlar. Ara ara telefonuma bakacağım. Mesajın gelip gelmediğine bakacağım artık. İnşallah dolmayı pişirmişlerdir, söylemiştim ama bayağı acıktım ben, neredeyse çıkalı evden 3 saat falan oldu herhalde. Çok otobüs bekledim. Giderken çoğu otobüsler almadı. Of. Çoğu otobüsler almadı. Bir iki kişi aldı. Kimisi kaldı derken en sonunda eksprese bindim artık. Biraz onda yürüdüm. Hastaneye kadar yürüdüm ama yine vardım. Ama bir iş halledemedim, o başka. Neyse bakalım ya. Evet, ben arabada telefonumu unutmuşum arkadaşlar. Telefona indim aşağıya. Aslında maskesiz asansöre binmesem olacaktı ama maskesiz inmişim aşağıya. Döndü ablanın oraya gittik. Döndü abla bana günnap ayırmış. Köyden günnap getirmişti. Bayağı 2-3 gündür gidip alamadım. Onu almaya gittim işte. Bayağı şöyle saç baş dağılık işte. Yemek yapıyordum. Ben de aklıma geldi. Dolmayı koydum. Öyle gittim Döndü ablaya. Şimdi geldim, dolma pişti. Tarhana koydum bir de o pişerken. Telefonumu alıp gideyim dedim. İnşallah taşmamıştır çorba. Evet. Şöyle arkadaşlar tarhanamı göstereyim ben size. Bu geçen yaptığım, ilk yaptığım tarhana çok az kalmıştı. Şöyle. Şimdi buna azıcık nane ile sarımsak koyacağım. Pişene yakın koyuyorum ben. Hani o sarımsağın aroması ölmesin diye. Yani tarhana çorbasını ben sarımsaksız yemem zaten. Tadı olmaz zaten. Şöyle dolmamı da yaptım. Dolmamı da pişirdim. Döndü abladan gelirken, giderken koymuştum. Şuraya da tekrardan köyden gelen incirlerimiz vardı arkadaşlar. Şu şekilde içinin rengini şöyle şerbetine vermiş.
Birazcık daha kaynayacak bu. Çünkü çok suyu koyulmadan alırsam eğer bu incirlerin içinin suyu dışına vurduğu zaman hani şey oluyor, çok cıvıyor. Olmuyor o zaman, bayağı bir koyulması lazım incir reçelimizin. Bestel yapmadım arkadaşlar, kurutmadım. Genelde Antalya'da çok kurumuyor burada. Annem bazen kurutuyor, annem veriyor. Hani bestelimiz bile var geçen yıldan azıcık. O yüzden besteli çok sevmiyor çocuklar. Şöyle reçel yapıyorum ben de. Evet. Kıvamı oldukça güzel. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar olsun. Bugün vlog tarzı çektim size. İnşallah beğenmişsinizdir. Genelde iyi, ne zaman? Öğleden sonra başlattım vlogumu işte. Saat şu an 9.30-10'a falan geliyor. Daha yemeğimizi de yemedik yani bu saate kadar. Geldiğim zaman dolmamı pişiririm demiştim ama bizimkiler çay koymuşlar. Öyle çayla kahvaltı türü yapıyorlarmış. Ben de yedim 2-3 lokma onlarla. Şimdi akşama pişiririm dolmamı, işte reçelimi koydum. Tarhanam pişiyor derken. Öyle bugünkü menümüz o. Yanına bir de yoğurt koyarız. Daha ne olsun. Allah'ım olmayan herkese versin inşallah. Allah'ım kimseye açlık, susuzluk terbiyesi vermesin gerçekten. Hani çok zor. Gelince çok aç geldim ben böyle. <laughs> 2-3 saat oldu evden çıkalı ama çok acıktım. Onu da bizimkiler çay koyunca onlarla beraber ben de kahvaltı yaptım. Bir şey hazırlamamıştım. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz artık. İnşallah beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz like atıp, yorum yapıp, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.